Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizleri turuncu saçlarımla karşılıyorum. Umarım benim kadar sevmişsinizdir bu saçlarımı. Zaten alışıksınız bu rengi bende görmeye. Ben şu an gerçekten özüme dönmüş gibi hissediyorum. Şimdi bugün yeni ürünler deneyeceğiz. Rivaldeloop markasının yeni bir koleksiyonu çıktı. Ondan yeni ürünler deneyeceğiz. The Cultrosa'nın yeni ürünleri çıktı. Onları deneyeceğiz. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresinden ve TikTok hesabımdan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Orada da aktif olarak paylaşım yapıyorum. Ve ne olur şuradaki yara bandının kusuruna bakmayın. Bir sivilcemi öyle bir yaraya dönüştürdüm ki gerçekten ya kabuk bağladı. Ve göz zevkinizi bozmak istemiyorum. O yüzden bu şekilde bir çözüm buldum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Şimdi hazırsanız hemen videoya başlayalım. Şimdi öncelikle ben hemen bu Rivaldeloop markasının yeni koleksiyonundaki Cosmical Mood koleksiyonundaki bir ürünle başlamak istiyorum. Çok amaçlı aydınlatıcı bir yağ. Hem yüz için hem vücut için hem de saç için kullanılabiliyormuş. Ben bunu elimde denedim. Öncelikle yakından göstereceğim şimdi. Ya görünüşü çok güzel gerçekten. Bakın şöyle içerisinde değişik yansımalarda irili ufaklı simler var. Elimde de uygulayıp göstereceğim. Ben açıkçası çok beğenmedim. Yani şöyle. Şimdi vücut için belki güzel olabilirdi fakat parçaları o kadar iri ki bir garip duruyor. Şimdi şöyle. Damlalığı da çok iyi çalışmıyor bu arada. Hani birazcık uğraştırıyor. Bakın böyle gözüküyor. Yani simlerin büyüklüğünü görüyor musunuz? Şimdi yayayım. Yani bu yansımalara bakmak çok keyifli fakat vücudumda bu kadar yoğun parça parça simler ister miyim? Ondan emin değilim. Yazın güzel olabilirdi böyle küçük küçük yansımalarda simler olsaydı fakat dediğim gibi biraz fazla iri parçalar. Ben bunu saçımda da denedim. Bakın şimdi birlikte de deneyelim. Şöyle elime almaya çalışacağım. Saçımda da o parçalar görünüyor arkadaşlar. O kadar garip duruyor ki bakın şuraya uygulayayım. Ya görünüyor mu? Lütfen görünsün kamerada. Heh, bakın. Çok garip duruyor yani. Hani şey gibi yanlışlıkla bir yerden elime sim değmiş ve elimi yanlışlıkla saçıma değdirmişim gibi duruyor. Ve gördüğünüz gibi bir anda fazla yağlı yapıyor ki elime çok bir miktar almamıştım. Yani hani dediğim gibi beğenmedim. Ben bunu ilk gördüğümde acaba baz olarak da kullanılır mı diye düşünmüştüm ama mümkünatı yok. Dediğim gibi yani ben bunu saçıma, vücuduma dahi sürmem. Şu an elimde çok garip bir yansıma var. Şöyle iyice gözeneklerime soktum sizi, kusura bakmayın ama görmenizi istiyorum.
Evet, ilk ürünümüz bu şekildeydi. Şimdi koleksiyonda iki tane de oje var. Bunları göstereceğim hemen. Şu an tırnaklarımda başka oje var ama uyguladım ben bunları size göstermek için ekrana koyacağım. Şöyle iki tane ojesi var. Biri beyaz, biri de yansımalı, mavi mor yansımalı bir oje. Aslına bakarsanız beni tanıyanlar direkt bu rengi daha çok sevdiğimi düşünecektir ama bence bunun parlaklığı çok daha güzel, ışıltıları çok daha güzel, yoğun görünüyor. Bu böyle birazcık sönük kaldı gibi geldi yanında. Şurada uygulanmış halini görüyorsunuz zaten. Siz de bakın bir, sizce hangisi güzel? Mavi olan 02 numarası, beyaz olan 01 numarası. Ve koleksiyonda bir de şöyle bir lip gloss var fakat bunu sonra uygulayalım. Şimdi hemen ten ürünüme geçmek istiyorum. L'Oreal'in Plumping Tinted Serumunu uygulayacağım. Fakat bunu The Cult Rosa'nın şöyle yeni çıkan üçgen süngerleriyle uygulayacağım. Biliyorsunuz The Cult Rosa'nın çok güzel bir üçgen süngeri var. Kadife gibi bir dokuda. Bu onlardan daha farklı. Daha çok böyle likit ürünleri uygulamaya yönelik puflar bunlar. Cushion fondötenlerin pufları oluyor ya, onlara çok benziyor. Bunlarla ne yapabilirsiniz? Güneş kremlerinizi tazeleyebilirsiniz. Kapatıcınızı, fondöteninizi uygulayabilirsiniz. Likit olan ne bileyim allıktır, aydınlatıcıdır, onları uygulayabilirsiniz. Şimdi biz de bugün fondöteni uygulayacağız. Dediğim gibi fondöten olarak bunu kullanmak istedim bugün. Bendeki Very Light rengi. Şöyle az bir miktar aldım. İlk kez deneyeceğim ben de bunu sizinle birlikte. Evet, uygulaması bence gayet güzel. Güzel yediriyor. Elime sim bulaşmış ve o da yüzüme bulaşıyor tabii. Öyle fazla fazla da bir ürün emmesi yok bu arada. Şimdi kapatıcımı da bununla uygulayayım. Kapatıcı olarak da Essence'ın Skin Lovin Sensitive Concealer isimli bu kapatıcısını kullanacağım. Bundaki rengim de 20 numara medium rengi. Bununla mutlaka güneş kremi tazelemeyi de deneyeceğim. Güzel uygulanır gibi. Hiç güneş kremini bu şekilde tazelemeyi denememiştim. Bakalım bir deneyeyim. Eğer güzel olursa sizinle de paylaşırım mutlaka. Gördüğünüz gibi kapatıcıda da gayet başarılı bir şekilde uyguladı. Ya tabii ki bunlarla eğer isterseniz pudranızı da uygularsınız. Hatta şöyle içerisinden iki tane çıkmıştı. Fondöteni uygulamadığımda pudra da uygulamayı deneyelim. Lovely'nin Banana Chocolate isimli bu pudrasını kullanacağım. Şöyle süngerimi alıyorum. Bakın gayet güzel bir şekilde geliyor. Şöyle bastırarak tampon hareketlerle yediriyorum pudrayı.
Valla bence pudrayı da gayet güzel uyguluyor arkadaşlar ya. Yani yanınıza tek bir ürün alıp her şeyi uygulayabilirsiniz. Şöyle Koreliler kendilerini döverek uyguluyor ya her şeyi. Evet, yanaklarıma da uyguladım ama keşke uygulamasaydım çünkü başka bir ürün deneyecektim. Neyse, şimdi hemen ona bir geçelim. Biliyorsunuz Flormar'ın şöyle Water Lip Stain isimli ürünleri çıkmıştı. Fakat genelde stoklarda olmuyordu. Özellikle de bu rengi. Bunu stoklarda yakaladım geçenlerde. 003 numara Girl Gang rengi. İnanılmaz güzel bir tint arkadaşlar. Yani hani mesela şeyi beğenmemiştim ya, The Body Shop'ın tintini veya Pastel'in tintini. Benim beğendiğim birkaç tane tint var. Onları da sizinle yakın zamanda paylaşayım. Hatta yakın zamanda bir favoriler videosu çekeyim yine aylık. Onun için de sevdiğim tintlerden de bahsedeceğim sizin için ayrı olarak. Çünkü merak eden çok kişi var. Bu sevdiğim tintlerden biri oldu. Öncelikle onu söyleyebilirim. Dokusu çok güzel. Aşırı su gibi değil. Böyle birazcık daha jel formda. Böyle sürdüğünüzde direkt ağzınızın içine kaymıyor. Ama The Body Shop'ınki gibi çok kuru olup sadece kuru yerlere kendini yapıştırıp diğer taraflardan silinmiyor. Gayet eşit bir şekilde duruyor. Hani tabii ki dudaklarınız çok kuruysa dolma yapabilir. Çünkü sonuçta bu bir tint. Ben de bunu kabul ediyorum. Fakat eğer dolma yapacaksa diğer taraflardan silinmeden yapsın. Yani sadece oraya sabitlenip 2-3 gün boyunca çıkmamazlık etmesin isterim. Evet, çok konuştum. Şimdi birazcık elime uygulayayım diyeceğim ama diğer elime uygulayayım. Bunda yağ sürmüştüm ya. Şöyle uygulayayım. Çok güzel bir rengi var öncelikle. Şimdi bunu hem dudağıma uygulayacağım hem de yanağıma uygulayacağım. Görüyorsunuz değil mi? Akan eden hiçbir şey yok. Bu arada kokusu efsane güzel. Böyle ahududu mu bu? Ahududu ya da böğürtlen olması lazım. Jelibon kokuyor. Bunun bir tane turuncu rengi de var. Onu da almayı planlıyorum. Bu şekilde uyguladım. Bu bir kurusun. Şimdi bu sırada yanağımı uygulayacağım. Böyle uyguluyorum ve elimle dağıtıyorum. Ve pudranın üzerine uygulamış olmama rağmen gördüğünüz gibi hiçbir şey kaldırmıyor. Ve rengini, pigmentini gayet güzel belli ediyor. Bu arada tek olumsuz denebilecek yanı çok hızlı hareket etmeniz lazım. Hani belki elinizi alıp o şekilde sürmeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok hızlı sabitleniyor. Ama şöyle hemen fondöteni uyguladığım bu. Onunla şöyle hafifletiyorum ve yediriyorum. Biraz da burnuma geçeceğim. Bakar mısınız ne kadar güzel. Tarafı yedirince de az oldu.
Dudağımdaki de sabitlendi galiba. Birlikte bakalım şimdi. Öncelikle elimdekini siliyorum. Bakın ardında kalan bu. Hiçbir şekilde bulaşma vesaire hiçbir şey yok. Dudağımdakini de hemen öpücük testi yapalım. Evet, bu da sabitlenmiş ve çok güzel bir şekilde duruyor. Yani makyajın sonunda da göstereceğim zaten duruşunu. Böyle kuru yerlere dolma, birikme hiçbir şey yok. Çok güzel bir tint olmuş ve ikisinin indirimli haliyle kıyaslıyorum. The Body Shop'ın 1/4 fiyatına falan. Kesinlikle muazzam bir ürün. Şimdi birazcık kontür yapacağım. I Heart Evolution'ın Chocolate Contour paletini kullanacağım. Bendeki Fair rengi. Bu sırada kahvemizden bir yudum alalım. Hemen buradaki kontür renginden alıyorum ve uyguluyorum. Bu arada tabii şimdi bu ürün deneme videosu ama saçım bakır renkteyken, böyle sıcak tonlardayken en çok yapmayı sevdiğim günlük makyajımı da isterseniz sizinle paylaşabilirim. Böyle çok güzel birkaç nokta atışı ürün buldum çünkü bu saça uygun. Onu sizinle paylaşmayı isterim ben. Şimdi kaşlarıma bir şey yapmayacağım. Sadece şöyle tarayacağım. Şimdi göz makyajına geçeceğim ama öncesinde çok az bir şey aydınlatıcı uygulamak istiyorum. Essence'ın Go For The Glow isimli bu aydınlatıcı paletini kullanacağım. Bunun içinde çok güzel renkler var aslında ama aydınlatıcı için böyle çok çok mükemmel bir palet diyemem ama far olarak müthiş bir palet. Şuradaki renk duokrom bir renk ama şimdi ben bunu yanağımda uygulayacağım. Belki bugün şunu uygularız. Şöyle uyguluyorum. Böyle burada koyu gibi duruyor bayağı ama gördüğünüz gibi aslında gayet kullanılabilecek güzel bir ton. Evet, şimdi göz makyajına geçebiliriz. Size senenin kötü ürünlerinde bahsettiğim bir ürün vardı. Onu gözümde göstermemi isteyen birkaç kişi var. O yüzden bugün makyajımda bunu kullanmak istiyorum. Rival Asmi'nin Liquid Farı. Ben bunlardan mavi olanını almıştım. Böyle mavi mor yansımalı. Hatta Rival de Loop'un bu yeni çıkan koleksiyondaki renkle bayağı benziyor. Ambalajında muhteşem görünüyor. Fakat maalesef iş uygulamaya geldiğinde öyle olmuyor. Önce şöyle göstereyim ambalajında. Şu anda en güzel gözüktüğü hali falan bu sanırım. Çıplak gözle baktığınızda bir taraftan bakıyorsunuz simsiyah, sadece böyle izi olan bir şey görüyorsunuz. Bir tarafta tamam güzel bir mavi renk. Diğer bir sevmediğim yanı aşırı yapışkan oluşu. Sabitlenen bir ürün değil ve bakın mesela yayıyorum şimdi.
Yaydıkça sadece kalan siyah bir iz ve üzerinde mavi küçük simler. O yüzden ben bu ürünü hiç sevmedim. Belki açık rengi güzel olur, onu bilmiyorum. Şimdi sizinle birlikte uygulayalım bunu. Bir tarafı parmağımla dağıtayım. Diğer tarafı fırçayla deneyelim. Bu kadar yapışkanlık gerçekten biraz fazla. Yani şu duruşa bakar mısınız? <laughs> Dediğim gibi eğer illa da almak istiyorsanız tercihiniz bu renk olmasın en azından. Diğer tarafa da fırçayla deneyelim. Şimdi normalde mesela sabitleniyor olsa en azından hani şöyle kalıp şeklinde uygulayıp öyle bırakalım diyeceğim. Ama öyle bir şey de değil. Bu yapışkanlığı hiç gitmiyor da. Bakın fırçayla uyguladığımda da böyle oluyor. Yani yamalı yamalı duruyor. Bir garip bir şey arkadaşlar bu. Ama ben bu ürünü nasıl bitirmeye çalışıyorum onu göstereyim şimdi size. Şimdi biraz daha bol uyguluyorum. Şöyle iyice göz kapağı kısmına. Bunun yapışkanlığını üzerine uyguladığım farın kalıcılığını arttırmak için kullanıyorum. Şu etraftakileri bir silelim. Şimdi bunu böyle uyguladık ya. Üzerine mesela bu Essence'ın paletindeki şu duochrome rengi uygulayalım. Şöyle pıt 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 geçiyorum. Bu sayede üzerine uyguladığımız farı göz kapağımıza yapıştırıyor. Ve bu sayede de kalıcılığı artmış oluyor. Yani kısacası ben bunu bir far bazı olarak kullanıyorum. Öyle diyeyim. Bu arada renk çok iyi değil mi? Baksanıza. Bu şekilde. Böyle bir yapışkanlık var arkadaşlar. Bakın kendi kendine toplayabiliyorum ürünü. Görüyor musunuz? Şu an parmağıma toplayıp temizliyorum adeta. Yani çok acayip bir şey ya. Bu arada şu Flormar'ın tintine bakın, ıslak mendille de silmeye çalışayım. Asla çıkmıyor. Gayet güzel sabitleniyordu da. Kalıcılığı gerçekten muazzam bu arada. Yani tabii ki kimseye önermiyorum ama maalesef bir gece makyajımda uyumuşum ve yanağımda tint hala duruyordu. İnanılmaz bir şey. Şimdi birazcık göz makyajıma morumsu mat renkler eklemek istiyorum. NYX'in Matchy Matchy paletlerinden lilac rengini kullanacağım. Şuradaki lilayı alıyorum ve şu kısımlardan geçiyorum biraz. Tam ortasına da şuradaki renkten uygulayacağım.
Şundan şimdi küçük bir fırçaya aldım. Alt kirpik diplerimden geçiyorum. Bu paleti çok seviyorum bu arada. Yani içerisindeki şu tonlar muhteşem. Eyeliner olarak da L'Oreal'in bu Infallible serisindeki eyelinerlarından 04 numara Dewberry rengini kullanacağım. Maskara olarak da Essence'ın Lash Like a Boss isimli bu maskarasını kullanacağım. Ve göz makyajımız tamam. Şimdi sıra geldi. Sizlere göstermek istediğim birkaç lip gloss var. Onları göstereyim. İlk olarak Rival de Loop'un bu koleksiyondaki lip gloss'una bakalım. Plumping Lip Filler olarak geçiyor. Glitter Plus Volume diyor. Hem glitterlı hem hacimlendirme etkili. Ben bunu denedim. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu tek başına uyguladığımda rengini çok beğenmedim. Yani kendi ten rengime yakıştırmadım. Ama bir şeyin üzerine uyguladığımda muhtemelen daha güzel durur. Şimdi ilk olarak elimde uygulayıp göstereyim. Şöyle küçük küçük simlerden oluşuyor. Hemen dudağımda da gösteriyorum. Öncelikle bayağı karpuz kokuyor ve duruşu bu şekilde. Tahmin ettiğim gibi rujun üzerine uyguladığımda çok güzel durdu. O glitterları falan bayağı hoş duruyor. Şöyle yakından da göstereyim. Şimdi bunu siliyorum. The Cult Rosa'nın da yeni 3 tane lip gloss'u çıktı. Onları göstereceğim. Hatta bir de yeni likit rujları çıktı. Onları da başka bir videoda göstereceğim. Ambalajları muhteşem. Gerçekten The Cult Rosa markasını çok beğeniyorum. Çok özenli, çok emekle ürünlerini çıkarıyorlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Yani bu kadar şık bir şey olamaz ya. Şimdi sırayla bunları da göstereceğim size. İlk olarak turuncu olanla başlıyorum. Şöyle aplikatörünü de görün. Ortası boşluklu, fazla uygulamamak için. Çok güzel duruyor. Bunları elimde de uygulayıp göstereceğim size. Bu arada yani size bir şey diyeyim. The Cult Rosa'nın yansıması, içerisindeki simleri bu Rival de Loop'un lip gloss'undan çok çok daha güzel. Yani kıyaslanamayacak ölçüde güzel. Bu turuncunun duruşu, şöyle göstereyim. Şimdi şu kahvemsi olanı uygulayacağım. Bunu da yanına uygulayalım. Şuradaki de kahve gibi olan. Bu ikisi aslında birbirine bayağı benziyor, yakın tonlar. Yapıları o kadar güzel ki asla bir yapışkanlık hissi yok. Yani adeta dudak yağı gibi.
Ve gördüğünüz gibi bayağı dudakları cam gibi gösteriyor. Ben bayıldım bunlara. Bu arada şey de söyleyeceğim. Şu bunda dolgunlaştırma etkisinden bahsediyor ya, öyle hani bir Too Faced gibi bir dolgunlaştırma etkisinden bahsetmiyor. Öyle düşünmeyin. Sadece böyle dudak çizgilerini hafifçe açmaya yarıyor. Kahve tonlu olanın duruşu da bu şekilde. Bu arada bakın dudağıma bu şeyin üzerine, tintin üzerine 30 kere lip gloss uygulayıp onunla birlikte sildim ıslak mendille. Hala daha çıkmadı. Ve son olarak bu pembeyi uyguluyorum. Önce elime. Çok güzel bu da ya. Şu anki makyajla bu tabii çok güzel yakıştı. Önce şöyle 4 gloss'u da elimde görün. Şuradaki rivaldeloop, bu sıcak kahve, bu turuncu, bu da pembe olan The Cult Rosa'nın. Evet, şimdi makyajım bitti. Bugün denediğim ürünler hakkında kısaca bir yorumlarımı paylaşmak istiyorum. İlk olarak Rival de Loop'un koleksiyondaki bu glitter yağını beğenmedim maalesef. Yani aslında görünüşü çok güzel fakat çok kullanışsız buldum. Bu ojelerini gayet beğendim fakat tek bir tane alacak olsam bunu alırdım. Lip gloss'u tek başına uyguladığımda beğenmemiştim çok fazla ama rujun üzerinde gayet güzel duruyor. Flormar'ın bu tintine bayıldım. Yani gördüğünüz yerde kaçırmayın, kesinlikle alın derim. Dediğim gibi bendeki 03 numarası ama diğer renklerine de kesinlikle bakacağım. Çok tatlılar ve yani gördünüz zaten lip gloss'u uygulamadan önce dikkat edin dudağıma, kesinlikle kuruluklara dolma falan yaşamadım ben bununla ve kalıcılığı, rengi, pigmentasyonu muazzam. The Cult Rosa'nın bu puflarını gayet beğendim. Ben diğer pufunu da çok severek kullanıyorum özellikle pudra uygularken. Bunları da gayet kullanışlı buldum. Güneş kremi uygulamayı deneyeceğim mutlaka. Rival Asmi'nin bu likit farını hiç beğenmediğimi söylemiştim zaten aylar öncesinde. Umarım siz de neden sevmediğimi daha iyi anlamışsınızdır. Ve The Cult Rosa'nın bu lip glossları gerçekten tam bir bebek olmuşlar. Yani çantamda şöyle bir şey taşıyor olmak bile bir mutluluk sebebi ki duruşunu siz gördünüz. Yani şu içerisindeki o glitterlar o kadar güzel duruyor ki gerçekten şundan kat kat daha güzel. Ve evet, sanırım bu kadar. Şimdi hemen yakına gelip size makyajı detaylı gösteriyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden ve TikTok hesabımdan da takip ederseniz çok çok sevinirim. Siz bu ürünler hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağıda denememi istediğiniz ürünleri de yazabilirsiniz. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.